Şşş, benim bu cipsi almam lazım.
Cipsim? Cipsim nerede? Neyse, diğer cipsimi açayım.
Bu Demir de ağzının tadını biliyormuş ya.
Aa Berk, cipsi nereden buldun? Çok güzel görünüyor, bana da versene.
Aa, tam da sonuncuyu yedim. Bak.
Ya hayır, çok istiyordum Doritos. Ne yapacağım ben şimdi?
Demir'de bir tane daha var. Git istiyorsa ondan al.
Süper, hemen gidip alıyorum. Ama o bana vermez ki, nasıl alacağım ben şimdi onu ya?
Vallahi ben yürüttüm. Sen de yürüt.
Süper, hemen gidiyorum.
Demek sen benim cipslerimi çalıyorsun baba.
Aa!
Game of Demir.